Odeon Pergamon Kültür Sanat Alanı'nı 2 yıl önce 1 Eylül Dünya Barış Günü'nde 25 arkadaşımızla birlikte açtık. Kültür sanat üreticisi, izleyicisi, destekçisi arkadaşlarımızla Bergama'nın kültür sanat hayatına katkıda bulunmak için burada bir bağımsız sanat alanı açmaya karar verdik. Odeon Pergamon Kültür Sanat Alanı'nı aslında günümüzün kültürel ve siyasi daralmışlıktan kurtulmak için bize bir ses olacak kültür sanat etkinlikleriyle dert edindiğimiz konuları da gündeme getirebileceğimiz çerçevede tasarlamaya çalıştık. Yerelde kültür sanat alanındaki mekan yetersizliğini ve ihtiyacını gidermek için kültür sanat üreticilerine ve izleyicilerine alan açan katılımcı ve kapsayıcı bağımsız bir kültür sanat mekanı hayal ettik. Etkinliklerimizde ağırlıklı olarak senelik planlarımız arasında ekoloji, çocuk ve gençlerle çalışmalar ve toplumsal cinsiyet eşitliği temel konularımız arasında. CultureCIVIC yapısal destek fonuyla Odeon Pergamon mekanının teknik ekipmanlarını, projeksiyonunu, ışıklarını, ışık sistemini, sandalyelerini ve burada bulunduğumuz alanı sağladık. Böylece aslında teknik olarak diğer ekipmanlarımızı da sağlamış olduk gerçekleştireceğimiz projeler için. Küçük de bir tiyatro sanatıyla ilgilenen arkadaşlarımız için de küçük bir sahne kurduk. Bu oda tiyatrosunda da tiyatrocu arkadaşlarımız bu mekanda hem provalarını gerçekleştiriyorlar hem de etkinlikler için burayı kullanıyorlar. CultureCIVIC yapısal destek fonuyla yaptığımız projelerden bir tanesi Tersine Çevir projesiydi. Tersine Çevir projesi aslında Odeon Pergamon'un toplumsal cinsiyet eşitliğine odaklanan bir kültür sanat projesiydi. Eşitsiz güç ilişkilerine sebep olan toplumsal cinsiyet yapılarını nasıl değiştireceğini tartışan ve farklı disiplinlerle acaba biz bu mevzuyu gündeme getirebilir miyiz'i konu edinen bir etkinlikler dizisiydi. 18 etkinlik yaptık bu kapsamda. Bütün proje boyunca da sanat üretmek isteyen kadınlarla sanatçı kadınların birlikte ürettikleri bir gece yürüyüşünü anlatan Gece Yürümek Atölyesi ve bunun sergisini Mart ayında açtık. Tersine Çevir'de bir de forum düzenledik. Son olarak forumda da aslında bütün bir yıl boyunca yaptığımız çalışmaları ne derece faydalı olduğu, ne derece gündelik hayatımıza bizim bunları kapsayabileceğimizi ve disiplinler arası bir çerçevede kültür sanat faaliyetleriyle birlikte tartıştığımız meselelerin ne derece bize dokunduğu üzerine de bir tartışma gerçekleştirdik. Sarı Deniz Altı Sanat İnisiyatifi, Bergama Çevre Platformu, Ne Yerde Ne Gökte Derneği de Odeon Pergamon'un bileşenleri arasında ve yapısal destek fonuyla elde ettiğimiz tüm teknik imkanlar sadece Odeon Pergamon'un mekanında değil, diğer inisiyatiflerin ortaklığında da kullanılıyor. CultureCIVIC'in verdiği destekle edindiğimiz tüm ekipmanlarımızı İzmir'deki diğer bağımsız sanat inisiyatifleriyle paylaşıyoruz.